Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı salata tarifi vermek istiyorum. Brokoli salatası yapacağız bugün sizlerle. Sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim yapım aşamasına. Bir tane küçük yüz elli gram civarında brokolim var. Onları bu şekilde parçalara ayırdım ve su kaynattım, tuzlu su. Birazcık tuz kullandım. Şimdi kaynatmış olduğum suyun içerisine koyuyorum ve sadece beş dakika haşlıyorum. Çok fazla yumuşatmamıza gerek yok. iki tane közlenmiş kırmızı kapya biberimi şöyle ufak ufak doğruyorum. Çok da ufak değil. Ortadan böldüm gördüğünüz gibi. Sonra tekrardan ortadan bölüyorum. dört parçaya ayırdım bir tane kırmızı biberi ve bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Ve bir kaseye alıyorum. Şimdi minik minik beş altı tane kornişon turşum var. Damak zevkinize göre miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben iki kişilik yaptım. dört beş kişilik yarım kilodan da yapabilirsiniz. Şimdi iki dal taze soğanımı da bu şekilde minik minik doğruyorum. Yine kabımın içerisine alıyorum. Şöyle ufak bir kase dolusu konserve mısır ekliyorum. beş dakika haşlamış olduğum brokolileri beklettim, soğuttum. Şimdi doğruyorum. Büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde uzunlamasına doğradım. Buharda da haşlayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Çok severek tükettiğim bir salata. Hem sağlıklı hem vitaminli. Gerçekten lezzetli oluyor. Şimdi sosu için üç dört yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Bir diş sarımsak rendeledim. Üzerine bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi kullanıyorum. Yarım limon suyu sıktım. Bir çay kaşığından az tuz ekliyorum ve iyice hepsini karıştırdıktan sonra salatamla birleştiriyorum. Şimdi salatamın sosu bütün sebzelerle özleşmesi için şöyle kaşıkla alttan üste gelecek şekilde yavaşça nazikçe karıştırıyorum. İyice bütün sos içine çeksin istiyorum. Servis tabağına artık alabilirim. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum brokoli salatasını. Eğer sizler farklı bir şekilde yapıyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Gerçekten rengarenk renk şöleni oldu. Cezbedici görüntüsüyle harika, efsane, sağlıklı bir salata. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun diyorum. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.